Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TAS 21 oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte Türkiye vs İtalya maçı yapacağız. Hazırsak şöyle başlayalım. Tamamdır. Geçelim şöyle. Ve hazırsak Türkiye İtalya maçı başlıyor. Şimdi Ünder, Cengiz. Cengiz bıraktı. Ozan veriyor. Arapas, Turan, Arda Turan. Alıyor. Cenk. Cenk gole gidiyor. Cenk. <clears throat> Veriyor. Florenzi. Ya koşsana. Ya bizim onlar niye oynamıyor? Olmadı. Konuşamadım ki. Ağzım uyuşuyor, konuşamıyorum. Ağzım uyuşuyor, konuşamıyorum. Verdi Cenk. Cenk. Orkun Kökçü kaleci. Veriyor. Florenzi. Karaman, Kenan. Kenan Karaman. Atıyoruz. 1-0 öndeyiz. Baksana gol ya.
Baksana uzaktan vurmadım mı? Bak. Nasıl vurdum? Abi ama onlar topu alıyor. Ben ağzım uyuşuyor, bağıramıyorum. Ağzım uyuşuyor ya, bağıramıyorum. Bağıramıyorum çünkü ağzım uyuşuyor. Sesim çok. Neyse, Kenan ikinci gol geliyor. Kenan. İkinci gol geliyor Kenan Karaman. Baksana güzel vurmuyor mu? Bak. Bak nasıl yapıştırıyorum, gördünüz mü? Cenk veriyor. Her neyse tekrar alıyoruz topu. Cenk veriyor. Cengiz. Cengiz açtı ortasını. Ozan olmadı. Kenan. Kenan gidiyor. Kenan verdi pasını. Ozan. Ozan gole gidiyor. Ozan. Ya uzağa niye gidiyorsun?
Ne oldu minik?
Bir şey olmadı. Kafa indirdi, olmadı. Gol şimdi oldu. Cenk atıyor. Cenk Tosun. Cenk Tosun atıyor. Cenk Tosun. Cenk atıyor. Cenk. Cenk Tosun. Gol geliyor. Baksana. Çok güzel vurmuyor mu lan? Ha? <laughs> Veriyor. Kenan. Kenan maç çevirmeye gidiyoruz. Cengiz. Cengiz açtı ortasını. Cenk Tosun kaleci. Veriyor. Ya abi bağıramıyorum. Ağzım uyuştu ya. Bağıramıyorum da. Baksana ya. Yeter artık ya. Yeter artık ya. Bir güzel golüm olsun.
Lo Celso. Tamam. Veriyor. Kabak. Ozan Kabak. Veriyor Cenk Tosun. Cenk. Cenk. İyi gördü Kenan. Kenan. Anasını. Yeter ya. Ya ağzım uyuşuyor, bağıramıyorum. Ya abi nasıl tutuyor köpek gibi hayvan gibi, köpek gibi hayvan gibi hayvan gibi ayı gibi nasıl tutuyor ya? Veriyor Kenan, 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 Kenan veriyor. Cenk, Cenk gol.
Sıcaklarda ne yapacağız?
Cenk.
Sıcaklarda?
Bakayım şu golü. Oradan biraz şey olabilir, o yüzden su içtim oradan. Çok susadım. Kenan, Kenan gole gidiyor. Kenan, Kenan geriye çekti. Açtı ortasını. Şimdi kafaya indirdi Ozan. Ozan veriyor. Arda Turan veriyor. Cenk veriyor. Uzaklardan bir şut.
Şimdi veriyor. Kökçü, Orkun. Orkun gidiyor. Verdi Kenan. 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 Kenan verdi Caner. Caner açtı ortasını. Cengiz olmadı. İkinci hamle ve gol. Cengiz. Cengiz atıyor. Alıyor Kenan. Kenan. Bu kez yine gidiyoruz. Kenan. Kenan. Kenan aç. O ne biçim orta açmak. Florenzi. Alıyor topu. Veriyor. Uzaklardan gol. Orkun atıyor. Orkun Kökçü. Her gol attığımda su içeceğim. Ay. Açtı ortasını. Gol. Bu kez yine gol oluyor. Turan. Hı? Heh, tamam. Sesime ne oldu lan? Heh, tamam. Arda Turan. Arda Turan. Arda Turan. Ha? Hı? Dişim acıdı lan böyle.
Gol yağmuru mu geliyor? Gol mü geliyor? Verdi Kenan. Kenan verdi. Verdi. Turan. Turan. Turan açtı ortasını. Kafa. Kafayla. Neyse alıyoruz topu. Hiç kimseye vermedi. Turan. Ananı Turan. Dişim şey oldu lan bir ara. Evet, tamam. Cenk. Açtı ortasını. Kenan. Ananı babanı. Kenan atıyor. Baksana şu gole ya. Çok güzel vurmadın mı? Bak bir daha izliyorum. Gol mü geliyor? Gol yağmuru mu geliyor? Geri verdi. Çünkü evet, çünkü aferin, çünkü sana attığım için götünü sikeyim. Çünkü aferin, çünkü sana attığım için götünü sikeyim. Aferin sana attığım için götünü sikeyim. Aferin sana attığım için götümü sikeyim. Aferin baba sana şöyle. Ortayı açtı. Şut, kafa olmadı. Ama çok güzel vurmadın mı lan?
Buffon açıyor. Kafayla müdahale geldi. Ama ikinci pozisyon olmadı. Tamam. Oh, tamam. Bizde. Not, kamera gitti. Bir dakika. Kamera gitti. Aferin bu arada sana attığım için götümü sikeyim. Bu arada sana attığım için götümü sikeyim. Vuruş oldu. Veriyor. Bitirme. Bitirme. Cenk. Cenk kale. Aferin. Bu arada ananı deşi niye bitiriyorsun? Deşi niye bitiriyorsun? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.